Şerefli Müslümanlar, muhterem abilerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o ruhaniyetinden, nuraniyetinden faydalanabilmek, bu yönüyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhu yönüyle tanımaya yönelik Allahu Teala sanki bu gayb aleminin haritasını bizlere çiziyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde. Bugün yol tarif eder gibi manevi yolu takip ediyor. Evrenin, kainatın yollarını sanki sokağa tarif eder gibi Allah Celle Celaluhu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam üzerinden tarif ediyor. Kerimin içerisinde biraz daha fazla Allah Celle Celaluhu'nun Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsettiğini görüyoruz. Bir peygambere yemin etmemiştir Allah Celle Celaluhu. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın varlığına yemin etmiştir. Olup da onun vesilesiyle şereflenen ve şereflerin şerefini bizatihi Allah Celle Celaluhu'dan alan, kendi nurum dediği, ruhum dediği, Kur'an ile özdeşleştirdiği, yani Kur'an'ın üzerine tam oturan bir elbise gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bedenine oturduğunu görmüş oluyoruz. Burada da yine aynı şekilde Allah Celle Celaluhu'nun gözünde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı biraz daha muhteviyatına, içeriğine girerek tarif ediyor. Yani Allah Celle Celaluhu biz yaratmış olduğu kullarına nasıl bir insanın ümmeti olduğunuzu bilin diyor. Bunu bilebilmeniz için benim sözüme bakmanız lazım. Allah'ı en iyi kim tanıtır? Allah Celle Celaluhu tanıtır. Resulullah'ı en iyi kim tanıtır? Allah tanıtır Celle Celaluhu. Mesela Allah Celle Celaluhu'nun Cibril senin Rabbinin yarattığı ilk nur Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin nurudur demiş Peygamber Efendimiz Cebrail aleyhisselam. Duha suresi olarak bildiğimiz bir sureyi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu yönüyle bu surede tanımış olacağız. Hangi yönünü? Allah Celle Celaluhu nezdinde ben nasıl birisiyim? Bütün insanlığın efendisiyim diyor Aleyhisselatü Vesselam. Bunu da gururlanmak için söylemiyorum diyor. Yaratılmış insanlar içerisinde en efendiniz benim diyor. Allah nezdinde en efendi benim diyor. Ne demek efendi? Çok sıkıntı çekmiş olan, çok emek vermiş olan demektir. Tarifi budur İslam hukukunda. Bütün nebilerin efendisiyim, bütün insanlığın efendisiyim. Allah Celle Celaluhu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki bizatihi onun şahsına Yasin suresinde yemin ediyor. Necm suresinde yemin ediyor. Kimi yerde bir yıldızı Allah Celle Celaluhu tefsir ulemasının yorumlarıyla kimisi Kur'an'a hasrediyor, kimisi Cebrail'e hasrediyor, kimisi Resulullah'a hasrediyor. Burada kastedilen ya Kur'an'dır, Cebrail'dir ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kastedilendir. Ya Allah, ya Resulullah ya da Cebrail'dir. Celaluhu'nun nezdinde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam üzerine yemin edilen insan. Zamana yemin eder Allah Celle Celaluhu. Evrene, kainata yemin eder. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizatihi şahsı manevisini gösterip Allah yemin ediyor. Bu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah Celle Celaluhu nezdinde ne kadar sevgili olduğunu gösteriyor. Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz ki rahatsızlanmıştı. Her gece teheccüd namazına kalkan Aleyhisselatü Vesselam rahatsızlanma süresince kalkamadı. Ortada bir sahne var.
Celal bu sahneyi bize anlatıyor. Efendimiz nübüvvetini izhar ederken bir beşer olarak hastalanıyor, rahatsızlanıyor. Rabbi ile bizatihi buluştuğu, özellikle faziletinin de bizlere yüksek olarak geldiği aleyhissalatü vesselamca geldi. İşte o geceye, geceyi yarmak manasına gelir. Teheccüd o demektir. Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ı alaya alıyorlar. Gecikti, senin şeytanın seni terk etti şeklinde Ümmü Cemil, yani Ebu Leheb'in karısı olarak bildiğimiz o kadın Efendimiz'i tahkir ediyor. Aleyhisselatü Vesselam'a birkaç günde vahiy gecikmiş. Resulullah bunu hissediyor. Acaba Rabbim beni unuttu mu? Teheccüd namazına kalkamadım da Rabbimin huzuruna gelemedim de, çünkü onlara farzdır. Gelemedim de acaba Rabbim bana darıldı mı? O yüzden beni mi terk etti diye Aleyhisselatü Vesselam üzüldü. Bir de bunun üzerine o Ümmü Cemil denen müşrikler, Ebu Leheb'ler işte gelen vahyi şeytan olarak nitelendirmişler. Senin şeytanın gecikti diye Aleyhisselatü Vesselam'ı aşağılamışlar. Cebrail Aleyhisselam 2-3 gün gelmeyince Rabbi onu terk etti dediler. Daha sonra Allah Celle Celaluhu 6 tane ikramda bulundu. Birinci ikramı Rabbul Alemin vadduha, vaktine yemin olsun ki, velleyli izâ seca, çökmüş olan geceye yemin olsun ki, vedda'ake rabbuka ve mâ qala, Rabbin seni ne unuttu ne de terk etti. Ve lel âhiretu hayrun leke minel ûlâ. Ya Muhammed, sonraki hayatın çok güzel olacak. İkinci ikram, Allahu Teala bu surede kuşluk vaktine dedi. Yine eren geceye yemin ediyor, karanlığı çökmüş olan ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hallerine, o ruh halini dikkate aldığını söylüyor. Allah Celle Celaluhu bizatihi hayır ve ikramların büyüklüğünü göstermek için وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Burada diyor ki Rabbinin seni terk ettiği de yok, sana darıldığı da yok ayeti geliyor. Allah katındaki üstün yeri, değerini, Cenab-ı Hakk'ın ona olan ülfetini, muhabbetini, hususiyetini Allah seni peygamber olarak seçtikten sonra hiç ihmal etmedi. Seni hiç unutmadı. Yani sana ihtimam gösterdi. Nazargahı ilahisinde hep sen vardın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Teskin ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın derecesini yükseltiyor. Senin için ahiret dünyadan hayırlıdır. Ahiret ne demek? Ahir yani senin sonraki zamanın, sonraki hayatın demektir. Bizim sonraki hayatımız ahirettir. Allah Celle Celaluhu da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında bizlere diyor ki sonraki hayatın ya Muhammed çok güzel olacak. Biz ne alıyoruz bunu? Çile çekersek çekelim, ne kadar sıkıntı içerisinde olursak da olalım, bu dert bitmez desek de, bunu tekrar etsek de edelim veya etmeyelim. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Ben sizi gözetliyorum. Ben sizi terk etmedim. Sen hastasın, unutmadım. Ben şifamı vereceğim zamanı bilirim. Sen borçlusun. Ben borcuna ne zaman derman olacağım ben bilirim. Sen benden iste, zamanını ben gediğine koyayım diyor Allah Celle Celaluhu. Nerede isteyeceğiz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah katındaki acziyetini, Allah Celle Celaluhu'nun iltifatına muhatap olarak göstermesi, bu ayetlerle bize iman olarak gelmesi, senin sonraki hayatın ya Muhammed çok güzel olacak. Rabbin seni unutmadı. Demek ki insanoğlu dertlenmesi lazım, dertlenmesi lazım, dertlenmesi lazım. Öyle dertlenmesi lazım ki rüyalarına girmesi lazım. Sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbini nasıl çalıştırdığını, Resulullah'ın Allah'tan bu manevi dünyanın, onunla iletişim kurma dünyasının haritasını nasıl çizdiğini Allah bize öğretiyor. Hangi amellerle bunu güçlendirdiğini söylüyor. Yani Allah Celle Celaluhu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yemin etmesi demek, onun ümmeti de o değerden istifade edecektir. Rahmeten lil alemindir çünkü. O alemlere rahmettir. Allah Celle Celaluhu ile iletişim kuruyor. En iyisini sen bilirsin. Ya Rabbi sana havale ediyorum. Ya Rabbi ne yapayım diye dertlendi böyle. Huzuruna çıktığın zaman onun yanında kazanacağın nimetler, dünyada sana verdiği nimetlerden çok daha büyük olacak ya Muhammed demektir bu. Çok güzel yerlerde olacaksın diyor Allah Celle Celaluhu. Ahirette sana şefaat, dünyada sana verdiği nimetlerden çok daha büyük olacak. Sallallahu aleyhi ve selleme vermiş olduğu şefaat hakkı, şahsında onun ümmetine vereceği nimetler çok büyük olacak diyor. Mahmud'a yükselteceğim seni diyor. Ne demek makam? Övülmeye layık en büyük zirve. Elinde bir zirve yok. Allahu Teala'nın tayin etmiş olduğu bir zirve. Allah'ın zirvesi. Diyor ki Allah Celle Celaluhu, gecenin bir bölümünde uyanıp kalk. Sadece sana mahsus olmak üzere teheccüd namazı kıl. Böylece Rabbin seni makamı Mahmud'a yükseltir. Şimdi teheccüd namazının da Allah Celle Celaluhu ile iletişim kurmada nasıl, ne kadar etkili olduğu bir zamanı bizlere gösteriyor. İşte o zamanda da başka bir hadis-i şerifte Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki melekler nöbet değişirler. İnsan içinde hasbelkader dili bile şahit olduysa, bir dua varsa, noktasında bir eksiklik varsa o amel direkt yukarı çıkıyor, meleklerden geçiyor, Allah Celle Celaluhu huzurunda kabul oluyor. Uyan, ayağa kalk, abdestini al, namazını kıl, yani benim huzurumda dur, seni makamı Mahmud'a yükselttim diyor. Bunu Allah Celle Celaluhu sevgili peygamberimize söylüyor. Yani sanki Allah Celle Celaluhu'nun peygamberini Allah konuşurken sanki bütün insanlık da onun yanındaymış gibi hitap ediyor. Bizler de onun arkasındaymışız gibi o sözlere şahit oluyoruz. Yani bu ayetlere şahit oluyoruz. Rabbinin sözü olarak dinlemesi lazım. Rabbin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı peygamber olarak dinlemek lazım. Sıradan bir beşeri dinler veya bir bilgeyi dinler gibi değil, bir profesörü dinler gibi değil. Ebedi hayatımı tesis edecek olan benim imanımı dinliyorum. İletişim kurabileceğim, başımda hayal edebileceğim, benim cinsim olan bir insan. O Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buradaki ikramlarından birisi de öyle verecek ki sen hoşnut olacaksın. Resulullah'a ne zenginlik verdi bu dünyada? Seni zengin bulup, seni fakir bulup zenginleştirmedim mi dedi. Verdi Allah Celle Celaluhu. İşte burada şerefli Müslümanlar Allah Celle Celaluhu sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a tokluk hissi verdi. Kanaatkarlık verdi ona. Nereden verdi? Birçok zaferi ne amcasına yaslandı, ne annesine babasına yaslandı. Kimseye yaslanmasını istemedi. Daha küçük yaşlarda amcası vefat etti. Yaslandığını gösterdi Aleyhisselatü Vesselam. Vereceğim ki ya Muhammed diyor. Şu dünyada da verdim ki sana diyor. Vaat ettiği çeşit çeşit ikram, türlü türlü saadet, çok ihsanı fazlasıyla ihtiva etti.
Resulünü dünyada zafere erdirmek, ahirette çok sevap vermek suretiyle hoşnut edecek. Ahirette Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Kevser havuzunu başına koyacak onu. İmkanı verecek. Mensup sahabe-i kiramdan birisi buyurur ki, Kur'an-ı Kerim'de Rabbin sana öylesine verecek ki sen hoşnut olacaksın ayetinden daha ümit verici bir şey yoktur. Şefaat hakkı verecek. Biz de onu tanıyoruz. Ben de onu tanıyorum. İşte ben onun yapmış olduğu amelleri yapıyorum. Onun sözlerini biliyorum. Onunla ilgili ne biliyorsun dedikleri zaman onu yaşayan babamın hayatını, yaşantısından daha iyi tanıyorum. Öyle tanıdım ki dünyada rüyalarıma girdi. Vercesini Allah nasip etsin hepimize inşallah. Bir ayet var ki şerefli Müslümanlar bizi çok ümitlendiriyor. De ki ey günah işleyerek kendilerine yazık eden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. O çok bağışlayıcı, çok merhamet edendir. Günahım var. Benim yaşım gitti artık. Allah bundan sonra benim amelimden razı olur mu? Allah'ın istediği gibi yapabiliyor muyum? Ümit fazla olacak. Bu da buna diyor. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin diyor. Yeter ki ümidinizi kes. Çünkü bir insan Allah'tan yana ümidini kesmesi çok acı bir durumdur. Allah muhafaza. Ümidini kesmeyeceği tek varlık Allah Celle Celaluhu'dur. Anadan, kardeşten, akrabadan, arkadaştan ümidini kesmiş olabilirsin. Bir beşerden ümidini kesmiş olabilirsin. Aleyhisselatü Vesselam'a zenginlik verdi dediğimiz zaman, yani sen yoksulken ya Muhammed seni zengin etmedik mi ayetiyle sahip değilken hiçbir bilgisi yoktu Aleyhisselatü Vesselam'ın. Onun okuduğu şiirler Kabe'nin duvarına asılmıyordu. Kimseyle bir parlamentoda oturmuyordu. Bir siyaset bilmiyordu. Bir matematik iyi değildi. Sadece ticaretini yapabilecek düzeyde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dürüsttü. Emin oldu ticaretinden sebep. Kur'an üzerinden senin yolunu sabit koymadık mı? Sırat-ı müstakimi senin üzerinden gerçekleştirmedik mi? Demektir. Zenginlik bu. Maddi nimetlerle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbine kanaat duygusunu koydu. Varsa var, yoksa yok diyordu. Gönül zenginliği olarak ona verdiğini hiç kimseye vermedi. Şerefli Müslümanlar, seni yetim bulup barındırmadı mı dedi Resulullah Allah. Neyi kastetti? Müşrik olan, son nefesinde de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün ısrarlarına rağmen imansız giden, bir güne bir gün beşeri anlamda kalbini kırmamış, o zaman kendisi aç kalmış, yeğenini aç bırakmamış Ebu Talip'ten bahsediyoruz. Diyor Allah Celle Celaluhu, yumuşaklık verdik, hilm verdik diyor. Amcan seni barındırdı, sana iman etmediği halde seni korudu demektir bu. Sıra senin emsalin olmayan bir şekilde, hiç emsali olmayan bir şekilde biz seni yetim olarak bulduk ve seni barındırmadık mı dedi Allah Celle Celaluhu. Yani şaşırmış bulup da sana yol göstermedik mi ya Muhammed diyor Duha suresinde Allah Azze ve Celle. Bu şu demektir: yolunu yitiren senin elinle, senin vesilenle biz hidayete erdirmedik mi? Doğru yola koymadık mı? Şaşırmıştınız. Dünyaya muhtaç olanları senin aracılığınla biz senin himayenle o sıkıntılarını bastırmadık mı? Yani bir insan bir amel yaparken sanki benim sulbüme sirayet ediyor. Sanki ben öldüm, toprağın altına girdim, benden bir parça benim evladım. İmanı öldükten sonra Allah'ın bana ikinci bir defa şans verdi, dünyaya geldim öyle anlatır gibi anlatır. Amelinden o yönüyle emin olmak.
Öyle emin olmak ki o amel onu ıslah edecek. Kur'an'a sorduk. Fasalli li rabbike. Rabbin için namaz kıl. Bir ayette fettaliyati zikra. Okuduğun zaman hatırlamak için oku. Hatırlamak için okuyanlara, onlar Allah'ın bir olduğunu biliyorlar. İnsanın ameli insanı ıslah edecek. Tabii ki bunu amel boyutundan daha ziyade önce iman olarak, Rabbul Alemin'den alarak, onun yardımını Resulullah'ın dilediği gibi Allah'ım seninle iletişim kurmada bana yardım eyle. Seni hatırlamak üzere bana yardım eyle. Kılacağım namazda, tuttuğum oruçta, kestiğim kurbanda, yaptığım hacda, Rabbel Alemin, nafile ibadetlerimde senin razı olabileceğin bir amel ve o amel ki beni ıslah etsin, bu bedenim o ayete şahit olsun şeklinde bir yardım Allah Celle Celaluhu'dan dilemek. Vermiş olduğu nimetlerin şükrünü Allah'ım bugün öğlen yemeğinde sen bana bunu bunu nasip ettin, sana hamdü sena olsun dediği zaman bir insan Rabbinin nimetini iade. Bir insan Rabbinin nimetini nasıl iade ediyor? Yani Allah Celle Celaluhu bu ayette Resulullah'a vermiş olduğu nimetleri teker teker saymış. Bir insanın da Allah'ın kendisine nimet olarak verdiği evlatsa evlat, mal ise mal, anne ise anne, nefes ise nefes, neyi fark ediyorsa bu tefekkürdür, tedebbürdür, bu tezekkürdür. Manevi bir yoldur. Manevi aleminden bize gözümüzle görebileceğimiz, iman ile kabul edebileceğimiz, dilimizin okumak suretiyle, ruhumuzun da iman suretiyle La ilahe illallah Muhammed ruh ile bedeni bir arada tutmamızı sağlıyor. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor şerefli Müslümanlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iltifat ederken, bu nimetleri sayarken, bana şükredin, sakın nimetlerimi unutup nankörlük etmeyin. Görülen bir iyiliğe teşekkür etmek de böyledir. Peygamber Efendimizin emrettiğine göre birinden iyilik gören kimse elinden geliyorsa o iyiliğe karşılık vermelidir. Karşılık verecek maddi gücü yok ise ona dua etmelidir. Çünkü insanlara teşekkür etmesini bilmeyen Allah'a da teşekkür etmiş olmaz ve şükretmiş olmaz. Allah'a en çok şükredenler insanlara en fazla teşekkür edenlerdir. Allah Celle Celaluhu andolsun ki o yıldıza, o yıldız ki battığı zaman. Sahibukum ve mâ gâbe. Sizin arkadaşınız ne saptı ne de şaşırdı. Mâ dalle ne saptı sahibukum sizin arkadaşınız ve mâ gâbe ne de şaştı. Çünkü onlar o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i inkar edenler Efendimizin en yakınlarıydı. Onunla oturmayı şeref addediyorlardı bir masaya oturduğu zaman. Gözünde iyiydi. Sen Allah sen çok iyi tanıyorsun diyor Rabbul Alemin. Sizin arkadaşınız var, siz biliyorsunuz arkadaşınızı. Siz de bunu biliyorsunuz. مَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى. Heva hevesine uygun konuşmaz. Konuştuğu zaman benim ile konuşur, benden getirir ne getirirse. İlla vahyun yuha. Allah Resulullah ne vahyettiyse Resulullah onu bize getirdi. Kendisine ne verdiyse bize onu getirdi. Koyduysa bizim gözümüzün görebileceği, beynimizin, aklımızın algılayabileceği bir imanı somut bir hale getirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bedeninde bir bilgi var ki size öyle bir bilgiyi getirin. Şedidül Kuva. Çok kuvvetli diyor. O bilgiyi alan güçlü oluyor. O bilgiyle Resulullah kavi oldu, güçlü oldu. Ayette İsra suresinde diyor ki bu Kur'an-ı Kerim'in öyle bir hidayet edici özelliği var ki seni çok güçlü yapıyor. Ayaklarını kararlılık anlamında, hayatında karşılaştığın meselelere karar vermek anlamında, çözüm bulmak anlamında, yanlış yapmamak anlamında insanın ferasetini hale ediyor. Güçlü ediyor. Zû mirratin festeve. Peygamber ki diyor üstün bir akla, bir dirayete, bir ferasete sahiptir diyor Allah Celle Celaluhu. Ve Cebrail kendisine apaçık göründü o miraca yükseldiği zaman. En uç noktasına gitti. Yani Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna miraçta çıkıyor, iniyor ve ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّا. Allah'a Sidretül Münteha'ya geçti. Allah Celle Celaluhu huzuruna doğru gidiyor. Öyle bir mesafe kaldı ki Allah ile kendisi arasında bir yay arasındaki uç nokta gibi. Yayı vardır, ok atılan. Onun bir başıyla diğer başı arası kadar Allah bize getirmesi üzerine Resulullah'a verdi. Vahyetti bu Kur'an-ı Kerim'i. Allah'ın yanına inde Sidretül Münteha'nın yanına vardı. Va cennetleri var. O Sidretül Münteha'nın orada. O vakit sidreyi kaplayan kaplıyordu. Şimdi şerefli Müslümanlar, yer ve gökler Rabbinin katından gelen, bizim görmediğimiz, bilmediğimiz, fark etmediğimiz, akledemediğimiz, idrak edemediğimiz, bilincimizin ötesinde, dünya ile sınırlı, gördüğümüz kadarıyla vakıf olduğumuz ne varsa insanlık olarak ve güzelliğini hayal bile edemeyeceğimiz gayb alemin haritasını bizlere çiziyor şerefli Müslümanlar. Allah Celle Celaluhu. Bizim macera olarak basite aldığımız o Miraç gecesinde Peygamberinin Aksa'ya oradan Rabbul Alemin huzuruna çıkmasını tasvir ediyor bizlere. Tanrı'nın sırrına kadar geldi. Bir yayın iki ucu arasındaki mesafe kadar yaklaştı. Ettiği şu muazzam alemi içinde bizim dünyamız, su kavgalarımız, fındık kabuğundan sebep tefrikalarımız, ayrılıklarımız, küskünlüklerimiz, dünya üzerindeki bir anlık ömrümüzden sonra gideceğimiz yerde bizi nelerin beklediğini düşünemiyoruz. Kainata, evrene, zamana, Resulullah'a sevdiğine yemin ediyor. Ben yarattım diyor. Yüzünde kanadı kadar değer olmayan, fani olacak olan, raf ömrü olan, beden de dahil olmak üzere bizi bu ayetlerle yüceltiyor Allah Celle Celaluhu. Şerefli Müslüman sadece Duha suresinde Allah'ın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir insana verilmiş olan iman en büyük imkandır diyor Allah Celle Celaluhu. İmkanın varsa en büyük imkan sendedir. Resulullah'ın imkanı mı vardı? Yokluk, vasıtasızlık, elbisesizlik Allah Celle Celaluhu ona kanaat verdi. Kanaat en büyük zenginliktir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam وَارْضَ بِمَا قَسَمَ اللّٰهُ لَكَ تَكُنْ أَغْنَى النَّاسِ. Allah'ın sana verdiğine razı ol ki insanların en zengini sen olasın. Şu yaşam benim Allah'tan istediklerim o zaman Allah'ın verdiği benim istediklerimden veya isteyeceklerimden çok daha hayırlıdır. Allah değil mi ki bana bu anı verdi, bu sıkıntıyı verdi? Celle Celaluhu Aleyhisselatü Vesselam üzerinden kızım sana söylüyorum. Başını okşadık mı? Hasta ziyareti yaptık mı? Sevdiğimiz, sevildiğimiz kardeşlerimize dua ettik mi?
Yardım ettik mi? İnsanoğlu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliğinde akrabalık ilişkilerini gözetirsin, muhtaca yardım edersin, yetimin başını okşarsın dediği meseleler nübüvvetini onun üzerinden bina ettiği meseleler. Resulullah'ın bu çizgisinden yetimin başını okşayacağız çevremizde. Kendi yetimimizi kendimiz bulacağız Allah'ın izniyle. Amellerimizin kalitesini istediği amellerle gerçekleştirmek için dua isteyeceğiz çevremizde. Evimizden başlatmamız lazım. Çünkü biz ve kendisinden sonra bir daha peygamber gelmeyecek olan Resulullah'tan bir peygamber gibi neyi alıyoruz? Onun kitabını, onun şeriatını alıyoruz. Kıyamet sabahına kadar. Eşhedü diyenin şeriatıdır. Diyen Allah Celle Celaluhu. Ben ona komşu olacağım diyen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah'tan dilemek lazım. Allah'tan dilemeden Allah için namaz bile kılamıyoruz. İnsan kendisine bu manada dua etmesi gerek. Ne abi var, ne kardeş var, ne anne var, ne baba var. Ne amca var, ne dayı var. Tamamıyla Resulullah'ın şahsına hitap ediyor. Bireysel manada ne akrabalarınızı kastediyorum, ne çevrenizi kastediyorum. Sen bizatihi eşhedü dedi. Aleyhisselatü Vesselam'ın bu halini iman olarak aldık. Allah bu manada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzemek adına bir niyeti iman olarak kalbimize tam yerleştirsin, bedenimize şahit eylesin, zürriyetimizi secdeli alınlar nesiller olarak Allah Celle Celaluhu huzurunda.